Ercan KAZAZ Türkiye Rally Şampiyonu ilk kez ne zaman olmuştur? Bu soru 2 hafta önce Ercan KAZAZ tarafından siz izleyicilerimize sorulmuştu. Doğru cevap veren 5 kişi bugün Türkiye'de ilk ve tek olan Sürücülük Teknikleri Eğitim Kompleksi Otodrom'da Ercan Kazaz'la birlikte olacaklar. Arkamda gördüğünüz Grup N otomobiliyle çok keyifli bir gün geçirecekler. Ama lütfen siz burada izlediğiniz görüntüleri tekrarlamaya çalışmayın. Çünkü burası trafiğe kapalı bir pist, güvenlik önlemleri tamamen alınmış durumda ve aracı kullanan kişi de bir şampiyon, Ercan KAZAZ. Ercan KAZAZ ilk kez Türkiye Rally Şampiyonluğunu 1999 yılında kazanmıştır. Bu soruya doğru cevap veren 5 izleyicimiz bugün otodrom tesislerinde şampiyon pilotla birlikte Grup N Subaru'ya atlayıp keyifli ve güvenli bir sürüş gerçekleştirecekler. Sürücülük Teknikleri Kompleksi Otodrom'da her ihtimale karşı bir de ambulans bulunuyor. Ama bu ambulansı diğerlerinden ayıran bir özellik var. Sevgili seyirciler, bugün burada oluşumuzun sebebi belli. 5 şanslı izleyicimiz Ercan Kazaz'ın Grup N Subaru'suyla otodrom tesislerinde tamamen trafiğe kapalı ve güvenlik önlemleri alınmış bir şekilde çok keyifli bir gün geçirecekler. Fakat biz her şekilde güvenliğe çok önem veriyoruz ve Medline'da bize bu konuda destek veriyor. Şu anda Medline'ın ambulansları burada ve paramedikler yanımızda.
Hala heyecanlıyım.
Hala heyecanlı, keyfine varamadın yani.
Çok güzel.
Çabuk mu bitti?
Evet ya, başladı ve bitti yani.
Bu çok eşsiz bir duygu. Ben motor sporlarını takip etmeye başladığım ilk günlerden beri bu lacivert Subaru Impreza benim hayalimdeki arabadır.
Hissediyoruz.
Çok heyecanlıyım. Gerçekten büyük bir şans yakaladım. Ercan Kazaz'ın sağ koltuğuna oturmak çok büyük bir şey benim için.
Yani muhteşem bir şey. Öncelikle arabaya pilotun hakimiyeti, frenajları yakalaması, arabanın muhteşemliği. Hakikaten özellikle ya bu tempoda nasıl bütün yarışı götürüyorlar, insan ona şaşıyor. Yani iki turda bile insanın aklı karışıyor.
Evet.
Yani o dikkati nasıl toplayıp bu kadar uzun süre, uzun
Orada konsantrasyonun önemi çıkıyor değil mi? Çok önemli.
pilotun yani çok hazır olması lazım.
Ercan Bey, bugünkü bu organizasyon hakkında ne düşünüyorsunuz? Ve açıkçası sizi izleyen izleyicilere güvenli sürüşle ilgili ne söylemek istersiniz?
Açıkçası bir kere ilk defa herhalde Türk otomobil sporu televizyonculuğu tarihinde.
İlk kez böyle bir şey gerçekleşiyor.
Yani siz bu ikinci gerçi test drive'ınız ama sonuçta hakikaten bence bu işi izleyenleri heyecanlandırmak amacında çok keyifli. Tabii burada yapılanların hiçbirinin böyle kapalı olmayan bir alanın dışında denenmemesini özellikle rica ediyoruz. Çünkü gerçekten bu otodrom bu iş için biçilmiş kaftan bir yer. Ama başka insanların hayatını tehlikeye atacak gibi yollarda hiçbir arkadaşımızın tabii bunları denemesini istemeyiz.
Bize bilgi@otodrom.tv adresinden her türlü görüşünüzü ve eleştirinizi ulaştırabilirsiniz. Ayrıca internet sitemizi ziyaret edip buradaki foruma üye olabilir ve programın şekillenmesine katkıda bulunabilirsiniz. www.otodrom.com sitesine gidip Türkiye'nin ilk ve tek sürücülük teknikleri kompleksi hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.